Kan vermek hayat kurtarıcıdır. Düzenli olarak üç ayda bir kan vermeyi tavsiye ederim. Kan vermek hayat kurtarıcı bir tedavidir. Herkesi kan vermeye davet ediyorum. Biz düzenli olarak üç ayda bir itfaiye müdürlüğü olarak vermekteyiz. Herkesi kan vermeye teşvik ediyoruz. Her zaman yani bu iş gönüllü isteyerek yapılacak bir iş olduğu için seve seve işimizin başındayız. İnsanlara faydalı olmak için yani her şekilde işimizin başındayız yani. Kanımızla, canımızla insanlara yardımcı olmak için hep beraber çalışıyoruz.
Evet, biz e, düzenli olarak zaten e, buraya gelmesi bile kanımızı veriyoruz. Kan veriyoruz yani Kızılay'ımıza. Ve de biz itfaiyeci, itfaiyeciyiz biliyorsunuz. İşte anız yangını, e, norm, e, orman yangınları yanında e, koşturuyoruz. Bunun yanında itfaiye, e, kan, Kızılay Kan Merkezi yanımıza gel, ayağımıza gelmiş. On esnasında işte canımızla çalışıyoruz. Şu anda da kanımıza ülkemize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve de bunu tüm halkımızdan bekliyoruz yani. Kan vermelerine davet ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin. Sağ olun.